Uzman Coin'den herkese merhaba. Ben Simay Ergin. Tarih 2 Haziran Pazartesi. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. Piyasalar yeni haftaya girdi. Bugün dikkatler Fed Başkanı Jerome Powell'ın Türkiye saatiyle 20'de yapacağı konuşmada olacak. Powell, Fed Uluslararası Finans Bölümü 75. Yıldönümü konferansında 15 dakikalık bir açılış konuşması gerçekleştirecek. Öte yandan Cuma günü ise ABD istihdam verileri beklenecek. Veriler Türkiye saatiyle 15.30'da açıklanacak. Son olarak ABD'nin 1 milyon BTC satın almasını öngören yasa tasarısının da bu hafta Senato'da görüşülmeye başlanması bekleniyor. Kripto para borsası BitMEX'in kurucu ortağı ve milyarder trader Arthur Hayes, Bitcoin'in bu sene 250 bin dolar olacağına dair tahminini yineledi. Bitcoin 2025 konferansında konuşan Hayes, bu yükseliş beklentisinin altında 4 temel faktör olduğunu ifade etti. Hayes'e göre bunlardan birincisi büyük olasılıkla Fed'in ara seçimlerden önce para basımını artırması. İkincisi konut piyasasında beklediği yeni likidite akışı. Üçüncüsü ABD'de bankaların tahvil alımlarında daha fazla borçlanmasının önünün açılması. Dördüncüsü ise Beyaz Saray'ın yabancıların tahvil, hisse senedi ve gayrimenkul yatırımlarına vergi uygulama ihtimali. Bitcoin'de kaldıraçlı işlem büyük kayıpla sonuçlandı. Yüksek kaldıraçlı işlemleriyle tanınan yatırımcı James Wynn'in 1044 BTC'lik pozisyonu Bitcoin'in 105 bin doların altına gerilemesiyle likide oldu. Wynn bu işlemden 110 milyon doların üzerinde zarar etti. Yatırımcı daha sonra yaptığı paylaşımda bu piyasaların ne kadar yozlaşmış olduğunu açığa çıkardım. Sanırım en iyisi Bitcoin'i spot piyasada alıp soğuk cüzdanda saklamak ifadelerini kullandı. Amerika Birleşik Devletleri ve Çin arasındaki ticaret gerilimi sil baştan. ABD Başkanı Donald Trump'ın Çin'in anlaşmayı ihlal ettiğini duyurmasının ardından Çin cephesinden de yeni açıklamalar geldi. Çin Ticaret Bakanlığı, ABD kendi bildiğini okumakta ısrar eder ve Çin'in çıkarlarına zarar vermeyi sürdürürse, Çin meşru hak ve çıkarlarını korumak için kararlı ve güçlü önlemler almaya devam edecektir dedi. Sürecin önümüzdeki günlerde nasıl şekilleneceği merak konusu. Donald Trump'ın kurucusu olduğu Trump Medya Şirketi, Bitcoin satın almak için duyurduğu hisse senedi ve tahvil satışını tamamladı. Şirket 2.44 milyar topladığını açıkladı. Buna göre elde edilen 2.32 milyar dolarlık net gelirle Bitcoin ve altcoin alımı yapılacak. Hangi altcoin veya altcoin'lerin portföye dahil edileceği ise belirsiz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yarın yine yeni gelişmelerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.